Merhaba değerli dostlar. Avusturya başkenti Viyana'dayız. Ee, Viyana'da gezimize devam ediyoruz. Ee, biz burada bir e, kampta kalıyoruz ve e, her gün Viyana'nın farklı bir bölgesini e, geziyoruz. Bugün de Stefan Katedralı civarındayız. E, Stefan Katedralı e, önemli bir katedral. E, mimari açıdan çok çok önemli. E, bundan dolayı biz de bu katedralı e, işte Viyana'da gezdiğiniz vakit e, on eser, on beş eser dediğiniz vakit bir, biri de burası. Bu katedral Avrupa, e, Viyana, Avusturya için e, büyük bir öneme sahip. E, gotik mimari açıdan e, çok iyi bir mimarisi var. E, hem içinden hem dışından e, çok e, mükemmel bir şekilde inşa edilmiş. Bundan dolayı birçok ziyaretçi e, her sene Viyana'ya geldiğinde bu katedrali de ziyaret eder. E, biz de denk geldik. E, şimdi bu katedrali sizin için e, gezeceğiz. E, bu katedralin mimarisine baktığımız vakit e, gotik mimari olarak yapılmış, Roma sütunlarıyla içeriden tekrar e, desteklenmiş bir mimari. E, fakat bu katedralın e, daha önemli bir özelliği şu şekilde. E, Osmanlı biliyorsunuz iki kez e, bu kat-, e, Avusturya Viyana'yı e, kuşatmış. E, fakat e, kuşatma sırasında her iki taraftan büyük kayıplar oluyor ve kuşatma e, Osmanlı tarafından e, geri çekilmek zorunda kalıyor Osmanlı. E, geri bıraktığı e, teçhizatı, e, demirlerini eriterek buraya yirmi iki tonluk bir e, çan yapılıyor. Çan yapıldığı söyleniyor. Bunu Güney e, Kulesi'ne e, monte ediyorlar. E, daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda bu çan e, düşüyor ve parçalanıyor. Bunun bu sefer parçalarını eriterek e, yeni e, bir çan e, yapıyorlar. O da yirmi iki ton civarında. yirmi iki tonluk bu çanı Kuzey e, Kulesi'ne e, inşa ediyorlar, monte ediyorlar. Ve şu anda bu e, şimdi orada e, bu çan. E, bundan dolayı e, şimdi birçok ziyaretçi burayı bu sebepten dolayı ziyaret eder. Bu çanı görmek için, bu mimariyi görmek için. E, ve e, tabii birçoğu mimarisini incelemek için gelir e, katedrala. Biz de e, bu fırsatı yakalamışken biz de gezdik. E, bu katedrala geldiğiniz vakit e, belli bir ücret dahilinde geziyorsunuz. Büyükler on iki euro, e, öğrenci sekiz euro, bazı gruplar altı euroya da geziyor. E, tabii bazı günlerde ücretsiz olarak da gezebilirsiniz. E, bizimle gezmeye devam edin. Biz sizin için geziyoruz.